Merhaba, bu videomuzda M S Project üzerinde risk tanımlama konusunda konuşacağız. Şimdi burada risk tanımlamak için M S Project ekranında proje menüsündeki özel alanlardan öncelikle risk adında bir özel alan oluşturuyoruz. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi proje menüsünden özel alanlara gelip burada metin biri yeniden adlandırıyoruz ve adına risk diyoruz. Bu şekilde bir özel alan oluşturuyoruz. Benzer bir şeyi olasılık, etki ve daha sonra olasılık çarpı etki adıyla yine özel alanlar için yapıyoruz. Yalnız olasılık, etki, olasılık çarpı etki adıyla oluşturacağımız özel alanlar sayı alanları olmalı. Yani şuradaki, e, görev alanları için şu sağ tarafta metin yerine sayıyı seçmeliyiz. Şimdi bu özel alanları oluşturduktan sonra olasılık çarpı etki adlı alanda, yani bu isimle oluşturacağımız alanda formülle de olasılıkla etkinin çarpımını hesaplatacağız. Şu formül kısmında, formül kısmında olasılıkla etkinin çarpımını hesaplatacağız. Ve en son test adlı bir tane alan oluşturacağız ve burada da grafik göstergeleri aktif edeceğiz, işaretleyeceğiz. Ve tüm bunları yaptıktan sonra, yani bu risk tanımlamaları için gerekli alanları, özel alanlar oluşturduktan sonra, e, ekranda da gördüğünüz gibi Gantt grafiğinde, Gantt grafiği görünümünde biz risk, olasılık, etki, olasılık çarpı etki ve test alanlarını burada sütun olarak Gantt grafiğine eklediğimizde risk durumunu, olasılığı, etkiyi, bu olasılık ve etkinin çarpımını ve burada test alanını görebiliriz. Bu şekilde de işte bizim risk tanımlarımız ilgili görevler için mümkün olur. Bu videomuzu da burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.